Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları siler. Gizli sadaka Rabbin gazabını söndürür. Sadaka vermekle mal eksilmez. Affedenin Allahu Teala ancak şerefini artırır. Allah rızası için mütevazi olan kimseyi muhakkak Allahu Teala yükseltir. Kişinin hayatında iken bir dirhem sadaka vermesi, ölümü anında yüz dinar sadaka vermesinden hayırlıdır. İyilik ömrü artırır, sadaka günahları giderir ve kötü ölümden korur. Her iyilik sadakadır. Sadaka kibri ve övünmeyi yok eder. Sadaka yetmiş kötülük kapısını kapatır. Sadaka vermekle mal eksilmez. Allah rızası için verilen sadaka cehennem ateşinden korur. Yarım hurma da olsa sadaka vererek cehennemden korunun. Müslüman bir kul helal olarak kazandığı maldan sadaka verirse ki Allah da ancak helalden verileni kabul eder. Allahu Teala o sadakayı sağ eliyle kabul eder ve herhangi birinizin deve yavrusunu büyüttüğü gibi onu büyütür. Öyle ki sadaka olarak verdiğiniz bir hurma Uhud dağı kadar olur. Bir hurmanın yarısıyla olsa bile sadaka vererek ateşten korunun. Eğer yanınızda sadaka verecek bir şey yoksa dilenciyi güzel bir sözle savuşturun. Çorbayı pişirdiğin zaman bol sulu yap. Sonra komşularından bir aileyi seç. O çorbadan sadaka olarak bir miktarını o aileye ver. Bir Müslümanı giydiren bir kimse, giydirdiği Müslümanın sırtındaki elbiseden bir yama kalıncaya kadar Allah'ın koruma ve himayesinde bulunur. Gizlice verilen sadaka Allahu Teala'nın gazabını söndürür.